Efendim mutlu akşamlar. Kanal on beş Haber Merkezi tarafından hazırlanan haber bülteniyle karşınızdayım. Tarih sekiz Şubat iki bin yirmi beş günlerden cumartesi. Burdur Valisi Tülay Baydar Bilgihan, Ocak ayında gerçekleştirilen uyuşturucu operasyonlarında gözaltına alınan yirmi dokuz kişiden dokuzunun tutuklandığını belirtti. Burdur Valisi Tülay Baydar Bilgihan, İl Emniyet Müdürü Ahmet Kurt ve İl Jandarma Komutanı Jandarma Kıdemli Albay Mehmet Balcı'yla Ocak ayı Asayiş Bilgilendirme Toplantısı düzenledi. Vali Tülay Baydar Bilgihan toplantıda il genelindeki asayiş ve güvenlik olaylarını istatistiksel verilerle paylaştı. Vali Bilgihan, Ocak ayında sekiz yüz yetmiş yedi olay meydana geldiğini belirtti.
İlimiz genelinde ay içerisinde toplam sekiz yüz yetmiş yedi olay meydana gelmiştir. Terörle mücadele kapsamında FETÖ terör örgütüne yönelik iki operasyon, DAEŞ terör örgütüne yönelik bir operasyon olmak üzere toplam üç operasyon gerçekleştirilmiştir. Asayiş olayları kapsamında yapılan faaliyetlerde iki bin yirmi beş yılı Ocak ayında kişilere karşı iki yüz on üç olay meydana gelmiştir. iki bin yirmi dört yılı Ocak ayına oranla yüzde altı olaylarda azalma meydana gelmiş, meydana gelen olaylar aydınlatılmıştır.
Vali Tülay Baydar Bilgihan, kapkaç olaylarında iki bin yirmi dört yılı Ocak ayına oranla yüzde altmış azalma, evden hırsızlık olaylarında yüzde otuz üç azalma sağlandığını belirterek, çevrim içi çocuk istismarı suçu kapsamında bir şüpheli hakkında işlem yapıldı dedi.
iki bin yirmi beş yılı Ocak ayında mal varlığına karşı elli beş olay meydana gelmiştir. Kapkaç olaylarında iki bin yirmi dört yılı Ocak ayına oranla yüzde altmış azalma, evden hırsızlık olaylarında iki bin yirmi dört yılı Ocak ayına oranla yüzde otuz üç oranında azalma sağlanmıştır.
Kesinleşmiş hapis cezasıyla aranan altmış kişinin yakalanarak tutuklandığını dile getiren Vali Bilgihan, uyuşturucuyla mücadele kapsamında gerçekleştirilen operasyonlar hakkında bilgi verdi.
iki bin yirmi beş yılı Ocak ayı içerisinde ifadeye yönelik seksen bir şahıs yakalanarak işlem yapılmış, hapis cezasına yönelik aranan altmış şahıs tutuklanmış, toplamda yüz kırk bir şahıs hakkında işlem yapılmıştır. beş yıl ve üzeri kesinleşmiş hapis cezası bulunan on iki şahıs sevk edildiği adli makamlarca tutuklanmıştır. Meydana gelen olaylarda yirmi dokuz şüpheli gözaltına alınmış, dokuz şüpheli tutuklanmış, üç şüpheli adli kontrol şartı ile salıverilmiştir.
Yapılan operasyonlarda beş virgül yetmiş iki gram eroin, on dört virgül doksan altı gram metamfetamin, on dört virgül otuz iki gram bonzai, sekiz virgül otuz dört gram esrar ve yüz on beş adet sentetik ecza ele geçirilmiştir.
Emniyet ve jandarma birimlerinin huzur ve güvenlik için gerçekleştirdiği operasyonların aralıksız devam ettiğini vurgulayan Vali Tülay Baydar Bilgihan, Ocak ayında yetmiş dokuz bin altı yüz otuz dokuz araç ve sürücüsü sorgulandı, on dokuz bin yüz on dört araç sürücüsüne para cezası uygulandı dedi.
Siber suçlarla mücadeleye yönelik faaliyetler kapsamında iki bin yirmi beş yılı Ocak ayı içerisinde gerçekleştirilen sanal devriye faaliyetlerinde terör suçları kapsamında on bir, kaçakçılık suçları kapsamında iki, asayiş suçları kapsamında bir, siber suçları kapsamında üç ve diğer suçlar kapsamında dört olmak üzere yirmi bir hesabın yasa dışı faaliyet gösterdiği tespit edilerek işlem başlatılmıştır. Vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğini sağlamak ve vatandaşlarımıza layık olduğu hizmeti üst seviyede sunmak adına üzerimize düşen sorumluluğu yerine getirmekten her zaman olduğu gibi imtina etmeyeceğiz.
Vali Bilgihan, vatandaşlarımızdan istirhamımız trafik kurallarına riayet etmesi, uyuşturucu madde ve kumar bağımlılığının önüne geçilmesi amacıyla duyarlı olması ve karşılaşılması muhtemel olumsuzluklarda kolluk birimlerimizle irtibat kurmasıdır dedi.
Halkımızdan istirhamımız, toplumun her bir bireyin, bireyinin huzur ve güvenliğinin tesisinde bizlerle işbirliği içerisinde hareket etmeleri, vatandaşlarımızın trafik kurallarına riayet etmesi, özellikle trafikte yaya güvenliğine ve seyir esnasında kask ve emniyet kemeri kullanımına ve mevsim şartlarına uygun lastik takılmasına da azami özen gösterilmesidir. Ayrıca toplumumuzun, geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızın ve gençlerimizin toplumun en büyük ve dünyanın en başta gelen sorunlarından biri olan uyuşturucu madde ve kumar bağımlılığının önüne geçilmesi amacıyla duyarlı olunması ve karşılaşılması muhtemel olumsuzluklarda vakit kaybetmeksizin kolluk birimlerimizle irtibat kurulmasıdır. Burdur'un huzuru, Türkiye'nin huzuru diyoruz. İlimizin güvenlik ve asayişinin sağlanması noktasında çalışmalar yürüten emniyet güçlerimize ve jandarma güçlerimize teşekkür ediyoruz.
Burdur'un Gölhisar ilçesine bağlı Karapınar köyünde traktörden düşen adamı motosiklet kazasında öldü gibi gösterdiler. Jandarma ekiplerinin çalışması sonucunda traktör sürücüsü tutuklandı.
Burdur Valiliğinden yapılan açıklamayla kolluk birimleri tarafından il genelinde suçun önlenmesi, olayların aydınlatılması ve suçluların yakalanmasına yönelik yürütülen çalışmalara kararlılıkla devam edildiği kamuoyuyla paylaşıldı. Valilikten yapılan açıklamada üç Şubat Pazartesi günü saat on bir sularında Gölhisar'a bağlı Karapınar köyünde trafik kazası sonucu yaralandığı bildirilen B S isimli şahsın aynı gün tedavi gördüğü hastanede vefat etmesiyle ilgili olayın motosikletten düşme sonucu meydana geldiği bildirilmiş, ancak olayda vefat eden şahısla motosikletin bulunduğu yer arasında tutarsızlık olması sebebiyle köye istihbarat amaçlı jandarma personeli görevlendirilmiştir. Olayın motosiklet kazası olmadığı yönünde şüphe oluşmasından dolayı olay tarihindeki kameralar incelenmiş, görüntülerde vefat eden şahsın kısa bir süre önce H Ö isimli şahsın kullandığı traktörün üzerinde yolcu olarak köyden çıktığı tespit edilmiştir. Traktör sürücüsü H Ö isimli şahıs olaydan sonra önce abisi olan köy muhtarını, daha sonra yüz on iki acil çağrı merkezini arayarak olayın motosiklet kazası sonucu olduğu yönünde yalan beyanda bulunması üzerine olayla ilgili jandarma ekipleri tarafından yapılan detaylı soruşturma sonucunda olay şüphelisi dört şahıs gözaltına alınmış, taksirle ölüme neden olma ve suç delilleri gizleme suçundan traktör sürücüsü H Ö adli makamlarca tutuklanmıştır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur denildi. Burdur'un Bucak ilçesine bağlı Kocaaliler beldesinde vatandaşlar orman yangınlarına karşı bilgilendirildi. Bucak Orman İşletme Müdürlüğü orman yangınlarının önlenmesi ve orman yangınlarıyla mücadele konusundaki çalışmalarını ilçeye bağlı Kocaaliler'de sürdürdü. Bucak Orman İşletme Müdür Yardımcısı Serkan Ay ve Melli Orman İşletme Şefi Mustafa Toşur, orman yangınlarının önlenmesi ve orman yangınlarıyla mücadele kapsamında vatandaşları bilgilendirdi.
Yangın çıkarabilecek bir davranışta bulunmamanız lazım ki
Abi müsaade edin.
en güzeli hiç ateş çıkmaması. Gönlümüz ister ki hiç ateş çıkmasın. Amacımız da bu zaten. Buraya geliş amacımız. Hiçbir ateş çıkmasın. Biz de yorulmayalım, sizler de yorulmayın. Bir yangın çıktığı anda ne yapıyoruz? Hep beraber gidiyoruz. Ya biz tek başımıza bir şey yaptığımız yok. Beraber gidiyoruz. Sizin canınız da acıyor, bizim canımız da acıyor. Biz resmi görevimiz itibariyle geliyoruz. Siz kendi malınızı, canınızı, değerlerinizi korumak için, kurtarmak için geliyorsunuz.
Bunu beraber yapalım. Bunun da en güzel yanı, bir ateş görürseniz mutlaka söylemek. Hatta ateşi yakmamak. Mangal ateşi de olsa çöpü temizleyeceğim. Önlemini alıp çöpü temizlersin. Ama rüzgar fazla, hava sıcak. Bunlar bazen uyarıda bulunuluyor. Valilikler aracılığıyla, belediyemiz aracılığıyla bunlar söylenebiliyor ama bunu özellikle sizler dikkat ederseniz, yanınızdaki adam bir şey yapmak isterse arkadaş dur yangın çıkabilir demeniz bile çok büyük bir fayda sağlıyor. Dediğim gibi bizim amacımız önlemek. Ben resmi görevliyim. Ben yangın anında da görevliyim, öncesinde de görevliyim, sonrasında da görevliyim. Yanan ağaç olursa kesilmesi, çıkarılması, yeniden yetiştirilmesi, bunlar benim resmi görevim. Ama bizim sizden istediğimiz en güzel şey yangının hiç çıkmaması için önlenmesi. Önleyelim, hep beraber önleyelim.
Kocaaliler'de düzenlenen bilgilendirmeye Kocaaliler Belediye Başkanı İlyas Delen, Kocaaliler ve Kızılseki Köyü'nün muhtarları, kooperatif başkanları ve vatandaşlar katıldı.
Ne canımız yansın, ne uğraşalım, ne emek sarf edelim. Bütün yapacağımız emeği, enerjimizi olmasın diye harcayalım. Olduktan sonra çok bir kıymeti kalmıyor. Allah muhafaza ev yangını olabilir mi? Olabiliyor. Araç yangını olabiliyor. Bunlar da sorumluluk orman idaresinde değil. Onu bilgi amacıyla söylüyorum. Bizde değil. Hani biz su desteği veririz. İtfaiye geldiğinde belediyemize itfaiyemiz var. Biz su desteği verebiliriz ama <clears throat> bizim araçlarımız çok güçlü geliyor. Ya ben evdeki yangını söndürmek yerine evi yıkmak durumunda kalabiliyorum. Çünkü benim araçlarım çok güçlü. Suyu çok fazla veriyorum. Yıkılmasına sebebiyet verebilirim. Ki eğitimim de yok. Hani bu konuda eğitim alan, içeriye girip de birini kurtarmak için eğitim alan bir kuruluş değiliz. Bu nedenle ev yangınında ormandan gelen yok mu? Yardım edin diyebilirsiniz ama bizim temeldeki amacımız itfaiyemize yardımcı olmak. Onlar bize nasıl yardımcı oluyorsa biz de onlara oluyoruz. Karşılıklı bu iş. Bilginiz olsun diye söylüyorum.
Kocaaliler Belediye Başkanı İlyas Delen, Kanal on beş mikrofonuna yaptığı konuşmada Bucak Orman İşletme Müdür Yardımcısı Serkan Ay ve Melli Orman İşletme Şefi Mustafa Toşur'a teşekkürlerini iletti.
Bucak Orman İşletme e, Müdür Yardımcımıza, e, Melih Şefimize teşekkür ediyorum. E, kıymetli köydeki hemşerilerimize yangınlarla alakalı e, yapılması gereken önlemlerle alakalı bir küçük bir toplantı yaptık. Bu toplantının da beldemizdeki e, kıymetli Hemşehrilerimize çok verimli olduğunu düşünüyorum. Tekrardan da müdürüme ve şefime teşekkür ediyorum.
Bucak Orman İşletme Müdür Yardımcısı Serkan Ayda, orman yangınlarıyla mücadele kapsamında vatandaşların daha duyarlı olmasını istedi.
Başlangıçta e, Kocaeliler Belediye Başkanlığımız dahilinde bu toplantımızı e, başta orman yangınları olmak üzere çeşitli orman faaliyetleriyle ilgili toplantı gerçekleştirdik. Kocaeliler Belediye Başkanımız Sayın İlyas Zelen'e özellikle teşekkür ediyorum. Mahalle muhtarı ve çevre köylerden de gelen muhtarlarımız ve vatandaşlarımız oldu. Vatandaşlarımızı orman yangınları konusunda daha bilinçli olması, özellikle yangınların önlenmesi, çıkmaması için tedbir alınması konusunda bazı bilgilendirmelerde bulunduk. Çeşitli ormancılık faaliyetleri hakkında da bilgi verdik. Bu konuda kendilerine tekrar teşekkür ediyorum. Günümüzde özellikle küresel e, iklim krizlerimiz, küresel ısınmalarımız çok fazla e, mevcut olduğu için özellikle orman yangınları çok fazla çıkabilmekte. Bu konuda vatandaşlarımızın daha duyarlı olmasını, yangını çıkmasını önlemesini, eğer bir duman görmeleri halinde yüz on iki ve yüz yetmiş yediye bilgi vererek bizlere ulaşmalarını özellikle rica ediyoruz. Teşekkürler.
Çarşamba akşamlarının vazgeçilmezi Özlem Şahin ile Akdeniz'in Sesi programında Korkuteliler bir araya geldi. Kanal on beş ekranlarında on beş günde bir çarşamba akşamları Antalya Kepez Erdem Bayazıt Kültür Merkezi'nden canlı yayınlanan Özlem Şahin ile Akdeniz'in Sesi programında bu hafta Korkuteli vatandaşlar ve Korkuteli sanatçılar yer aldı. Sanatçı Mehmet Sarı ve Şaban Çatallar seyircilere muhteşem bir gece yaşattı. Türkülerini söyleyen Sarı ve Çatallara Büyükköy Üç Etek ekibi de eşlik etti.
Orta mektepte durdum, çantamı yere vurdum. Orta mektepte durdum, çantamı yere vurdum. Oho. Orta mektep içinde ben Neriman'a vuruldum. Neriman sallan gel, Neriman fırlan gel. Çantan kolunda her akşam bize gel. Neriman sallan gel, Neriman fırlan gel. Çantan kolunda her gün bize gel.
Programda konuşan Korkuteli Belediye Başkanı Saniye Caran ve eşi Korkuteli Esnaf ve Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifi Başkanı Hasan Can Caran, etkinliğe destek veren Kepez Belediye Başkanı Mesut Kocagöz'e teşekkürlerini iletti.
Tüm Korkuteli halkımız.
Korkuteli ile gönlü olan, gönül bağı olan tüm halkımız. Hepinizi en kalbi duygularımla, sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Programda emeği geçen, başta belediye personelimiz olmak üzere sponsorlarımıza kadar tüm herkese çok teşekkür ediyorum. İyi, keyifli bir program diliyorum. Sağ olun, var olun.
Öncelikle herkese hayırlı akşamlar. Bizi burada yalnız bırakmayıp Antalya'mızın her bir ilçesinden yazın burada ikametgah eden, aynı şekilde Korkuteli'mizin bütün köylerinden bizi yalnız bırakmayarak gelen bütün muhtarlarımıza, bütün halkımıza, herkesten teşekkür ediyorum. Bugün burada bize sponsorluk yapan en büyük sponsorumuz Mesut Kocagöz Başkanıma da teşekkür ediyorum. Aynı şekilde Kanal on beş, e, Kanal on beş sahibi kıymetli bir Mehmet Cadıl'a teşekkür ediyorum. Ve burada birbirinden kıymetli oda başkanlarımız ve muhtarlarımız var. Onları da burada yalnız bırakmadıkları için teşekkür ediyorum. Bunlar birlik beraberlikle oluyor. Tek başına tek taş duvar olmuyor. İyi ki varsınız. Hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Korkuteli Muhtarlar Dernek Başkanı Osman Küçük Karasucu da bu güzel organizasyonda olmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Öncelikle bu programı düzenleyen Süleyman Bey'e, Özlem Hanım'a ve Kanal on beş ailesine çok teşekkür ediyoruz. Bizleri de burada muhtarlarımızı temsilen buradayız. Burada bir söz hakkı verdiğiniz için ayrıca teşekkür ederim. Sağ olun, iyi eğlenceler diliyorum.
Kepez Belediyesi Başkan Yardımcısı Evrim Yalçın ise sanatın ve sanatçının desteklenmesi gerektiğini vurguladı.
Başta Korkuteli Belediye Başkanımız, Esnaf Kooperatifleri Başkanımız, değerli eşleri, Muhtarlar Derneği Başkanımız, değerli meclis üyelerimiz, değerli muhtarlarımız, çok değerli halkımız, hepiniz hoş geldiniz. Başkanımız Mesut Kocagöz'ün selamlarını hepinize iletiyorum. Bu güzel programda emeği geçen başta Özlem Şahin ve değerli eşleri olmak üzere tüm ekibe teşekkür ediyorum. Hemşerilerimiz de bizleri burada buluşturdukları için çok teşekkür ediyorum. Çok büyük bir emek var bunun arka planında. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. İyi akşamlar.
Konuşmaların ardından Korkuteli'nin meşhur ürünleri tanıtıldı.
Korkuteli tarhanamız, armudumuz, elmamız, ayvamız, burada mantarımız ve Korkuteli kurabiyemiz var. Un kurabiyesi. Burada da tescil almış karyağdı armudumuz var. Bunları Türkiye'nin her yerinde raflarda Korkuteli'ye has olarak görüp duyabiliyoruz. Ha, armutların cinsleri de bu margarita armutu. Burada dalda bir ve golden armudu diye geçiyor. Bu da karyağdı armudumuz. Üç çeşit armudumuz var.
Eli yelekli gelin, basma yelekli gelin, ay gelin. Selam vermeden geçtin, demir yürekli Gelin ay gelin. Selam vermeden geçtin demir yürekli gelin ay gelin.
Antalya'da hava sıcaklığının mevsim normallerinin üzerinde seyretmesi nedeniyle badem ve kiraz ağaçları bir ay önce çiçek açtı. Güzel görüntüler oluşurken üreticiler soğuk ve don olması halinde meyve alamamaktan endişeli. Havanın sıcak ve yağışın az olması nedeniyle kent genelindeki badem ve kiraz ağaçları çiçek açtı. Bu yıl bir ay erkenden çiçeklenen badem ağaçları güzel görüntüler oluştururken bu durum üreticide endişeye neden oldu. Hava sıcaklığının aniden düşmesi sonucu çiçeklenmenin duracağı ve ağaçların meyve vermeyeceğinden endişelenen üreticilerden Mustafa Şener bu zamana kadar böyle bir hava görmediklerini söyledi. Bu yıl kış mevsiminin aşırı kurak geçtiğini anlatan Şener, don olursa meyve olmaz ve hasat yapamayız dedi.
Kurak geçtiği için bademler erken açıyor. Arkadan da bir soğuk olursa bu ne badem olur, arkadan gelen meyve olmaz. Donar yani. Donduğu için de hasat alamayız. Kartboslar olur yani o çiçek zamanı da güzel. Onun dibinde öyle baktığın zaman için açılıyor tabii. O ayrı bir şey.
Üretici Hamdi Tekin de erkenden çiçek açınca meyve olmuyor, don olunca çiçek bitiyor diye konuştu.
Biraz erken çiçekler açtığı zaman tabii e, meyvede biraz zayiat veriyor. Tabii don olunca meyve zarar veriyor. Kış erken, e, çiçek erken açtığı zaman arkasından don olduğu zaman meyve olmuyor yani. Manzara çok süper oluyor. Bağım çiçek ortamında gayet iyi.
Gazipaşa Ziraat Odası Başkanı Yusuf Çelik ise iklimin Türkiye genelinde sıcak ya da ılık geçtiğini belirterek badem ağaçlarının bir ay erken çiçeklendiğini söyledi. Başkan Çelik, çiftçilerimizin yararı için don olmamasını bekliyoruz dedi.
En ufak bir soğukta bu şeyi don olduğu zaman, soğuk olduğu zaman, bu çiçeğe döktüğü zaman bu arkasından bir daha gelmez. Elbette bu şu anda don inşallah don olmaz. Çiftçilerimizin yararı olması için bu şekilde geçsin ama kışın olmasını istiyoruz ama zert de geçecek olursa çağlara çiçeklerimiz dökülür. Döküldüğü zaman verim alamayız. Aynı zamanda kiraz için de geçerli. Şu anda kirazlar da domurcuklandı. Don olursa erken olduğundan dolayı donar. Kirazda da aynı, bademde de aynı. Bunlar biraz sıkıntılı şu anda.
Şimdi de sırayı hava durumu alıyor.
Sektöründe lider, kalite ve güvenin adresi Kazancı Su Arıtma Sistemleri ve Kazancı Yapı Market hava durumunu sunar.
Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre Burdur ve çevresinde bugün hava açık, az bulutlu geçti. Bazı merkezlerimizde bugün ölçülen en yüksek hava sıcaklıkları Burdur sekiz, Bucak ve Gölhisar altı, Tefenni dört, Yeşilova ve Ağlasun altı derece. Bölgemiz alçak basınç sisteminin etkisi altında. Burdur ve çevresinde bu gece ve yarın akşama kadar hava açık, az bulutlu, öğleden sonra parçalı bulutlu, gece ve sabah saatleri puslu, yer yer sisli geçecek. Rüzgar kuzey yönlerden hafif, zaman zaman orta kuvvette esecek. Hava sıcaklıklarında önemli bir değişiklik olmayacak. Bazı merkezlerimizde beklenen gecenin en düşük ve yarın günün en yüksek sıcaklıklarına gelince Burdur sıfırın altında eksi iki sekiz, Ağlasun sıfırın altında eksi üç altı, Çeltikçi sıfırın altında eksi iki on, Bucak sıfırın altında eksi iki sekiz, Yeşilova sıfırın altında eksi beş altı, Karamanlı sıfırın altında eksi yedi üç, Kemer sıfırın altında eksi beş dört, Tefenni sıfırın altında eksi altı dört, Gölhisar sıfırın altında eksi sekiz altı, Çavdır sıfırın altında eksi yedi beş, Altınyayla sıfırın altında eksi sekiz dört derece. Çevre illerimizde beklenen gecenin en düşük ve yarın günün en yüksek sıcaklıkları ise Isparta sıfırın altında eksi bir altı, Antalya beş on altı, Denizli sıfır altı, Uşak sıfırın altında eksi dört beş, Afyonkarahisar sıfırın altında eksi iki iki, İzmir üç on, Kütahya sıfırın altında eksi dört bir, Muğla sıfırın altında eksi iki on derece.
Sektöründe lider, kalite ve güvenin adresi Kazancı Su Arıtma Sistemleri ve Kazancı Yapı Market hava durumunu sundu.
Bu gece Burdur'da Anadolu, Bucak'ta Onay Eczaneleri nöbetçi. Kanal on beş Haber Merkezi tarafından hazırlanan haber bülteni burada noktalıyoruz. Bir sonraki haber bülteninde yeniden görüşmek üzere. Mutlu akşamlar. Hoşçakalın.
Lokanta, restoran, pastahane.